İnsanca insana hürmet edelim. İncitip kıranlar yorulsun artık. Sevgiyi gönülde servet edelim. Bulanmasın sular, durulsun artık. Kaliteli insan gelir haneden. Daim saygı görür olgunluk eden. İyilik dururken kötülük neden? Sevgi muhabbeti kurulsun artık. Şüpheli, evhamlı olmamalıyız. Her şeyi dert edip solmamalıyız. Kimse aleyhinde dolmamalıyız. Art niyet defteri dürülsün artık. İnsanı hor görsen yanından kaçar. Güven verdiğin an bağrını açar. Mutlu olsun herkes, kalmasın naçar. Herkes can yürekten sarılsın artık. Saygı görmek için saygınlık gerek. İtibar görürüz değer vererek. İnsan sevgisiyle coşmalı yürek. Güzel mertebemiz görülsün artık. Toplumu huzursuz etmek büyük suç. Naziktir, kırılır, onarması güç. İnsanlığa değer biçilir mi hiç? İkilik direği kırılsın artık. Allah'ın buyruğu insan sevmektir. İlahi bir aşkla gönül vermektir. Telaffuz ederek nutka ermektir. Aksini düşünen sürülsün artık. Hakkın buyruğuna karşı gelinmez. Rızasız kimsenin hakkı yenilmez. Edenler sürünür ama bilinmez. Vicdanı kirliler parılsın artık. Dünyaya gelmişiz insan olarak. Elifçeyim gönül kırma bilerek. Yaşayalım dostça, destek alarak, esenlik tüm yurtta, karısın artık, karısın artık, karısın artık. Saygılar, sevgiler.
Ağaçlar.